Akşamlar oldu, gülmek uyandı. Niyaza geldim, edep erkan oldu. Meydan açıldı, meydanı aşınca irfana geldim.
Analarım seyir olsun, olmasın, hak olsun. Allah Allah.
Şeytan öldürdü, düşedip münküre lanet kılmalı. Ali var, Ali var, Ali var. Canımsın Ali yar, canım cemaline kurban Ali yar. Yollarınızı yolsuza uğratmaya, uğurlarınızı pirsize düşürmeye, dert verip derman aratmaya azimcan.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Destimiz derman ola, küfarımız iman, carımıza yetişe, darda zorda koymaya.
Allah Allah. Allah Allah.
Yollarımızı yolsuzlara, uğurlumuzu pirsizlere, yüzümüzü nursuza, arsıza döndermeye.
Allah.